Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Hoş geldin Sıraç.
Hoş bulduk be ya.
Hoş geldin Miray.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Ben söyleyeyim.
Arkadaşlar bugün Miray da oynayacak. Bir el benden Miray, bir el Miray'la Yasin oynayacak arkadaşlar. Çok eğlenceli bir harita. Saklambaç haritası arkadaşlar. Biz Yasin'den ikimiz kurmuştuk.
Şimdi sana kutuları, kime kutuları vereceğim?
Ben Brom.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Sıra Çami'nde kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet, Yasin'in de kanalına abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bütün kutuları... Yasin yaklaşma.
Ay ben alacağım.
Tamam sen vurma, sen vurma, sen git buradan. Ya git. Bak Yasin döverim ha.
Troll. Ultimi kullanıyorum ben. Ya da yok.
Yanlış arkadaşlar, yanlışlıkla döverim dedim de yani şaka yapıyorum. Yanlış anlamayın yani. Gerçekten dövmeyeceğim yani. Sinirlendim anlamında. Yasin sen saklansana.
Niye?
Arkadaşlar şimdi birisi saklanıyor. Birisi de Brock oluyor arkadaşlar. Aksesuarını bir yere atıyor. Tabi bu böyle 4 kişiyle falan oynanılan bir oyun ama arkadaşlar böyle 2 kişiyle de oynanılabiliyor. Yani şimdi Yasin bir yere saklanacak. Ben de orayı tahmin etmeye çalışacağım. Aksesuarından vurmaya çalışacağım. Hadi Yasin saklan ya.
Olmuyor sen say.
Saklan hadi say. Ya ne sayması?
O da erkek beni görme.
Saklan şu. Tam buradayım hadi. Saklan. Bakmayayım ben. Çevir tableti. Saklandın mı? Sakın geri çevirme. Saklandın mı?
Saklandım.
Arkadaşlar. Acaba nereye saklandı? Acaba şu ortadaki çalıya mı? Yoksa köşedekine mi? Bence buraya. Neredesin? Burada mısın? Ya çık ortaya hadi.
Tamam buradaydım.
Tamam hadi gel. Şimdi bir daha saklan hadi. Gazlar geliyor.
Tamam.
Arkadaşlar çok eğlenceli bir harita.
İkinci yere mi?
Evet ikinci yere.
Tamam.
Birinci yerlere saklanmak artık bitti. Arkadaşlar Miray'la ben yapacağız. Bir el daha Yasin'den oynayacağım.
Bitti.
Sonra Yasin'den Miray oynayacak. Sonra da Yasin'den ben oynayacağız. Sonra videoyu bitireceğiz. Yani toplamda 4 el oynayacağız. Bence sen buradasın.
Yanlış.
Ve arkadaşlar Yasin kazanıyor. Arkadaki çalılar da vardı ama onları sayamadık. Çünkü vaktimiz yetmedi. Yasin saklanmadığı için vaktimiz yetmedi.
Ya.
Yasin ne yapayım, kural bu. Şimdi arkadaşlar Yasin benim tabletimi alıyor. Ben Yasin'in tabletini alıyorum. Hazır ver.
Hazır vereyim.
Bugün arkadaşlar bayağı video çektik. Bir OSM videosu, bir Minecraft, bir şimdi Brawl Stars çekiyoruz. Aşağıya git Yasin, kutuları kır. Ben hepsinin canını azaltacağım. Sonra geri geleceğim.
Ama Yasin bak bu sefer acele edek. Çünkü arkadaki şeyler de gidince sıkıcı oluyor. Hemen bitiyor.
Alma ha.
Arkadaşlar ben Miray'la oynamayı çok merak ediyorum. Acaba nasıl oynayacak? İyi de oynayabilir, kötü de oynayabilir. Bilmiyoruz.
Arkadaşlar anne bir kere annemin telefonuna böyle Brawl Stars yüklenmişti ama artık yüklenemiyor yani. O kadar çok fotoğraf var ki silemiyoruz bile arkadaşlar yani.
Evet, alan yetmiyor. Evet arkadaşlar.
Evet, kapıyı kapattı.
Evet biraz komik anlattım ama.
Evet Yasin ben şimdi saklanıyorum bak.
Üzgünüm.
Bakma bana, bakma.
Tamam bakmıyorum.
Bakma. Ben saklandım.
Dur dur dur, bitir hepsini alayım.
Arkadaşlar troll de yapabiliriz. Böyle zıplayıp falan kaçabiliriz. Öyle bir şey de var. Hakkımızda var öyle.
Kesin var ya. Ortada. Bence yok. Kenarda mı olsa? Yok. O kenar. O bir yok. Şurada.
Abi tableti kenara yapsana.
Şurada. Evet şurada. Buyurun.
At.
Attım. Ya.
Yeah! Arkadaşlar kaçtım. Hadi şimdi yine bakma. Saklandım, gelebilirsin. Arkadaşlar çok eğlenceli bir harita dediğim gibi. Bu son elimiz arkadaşlar. Sonra Miray'la Yasin yapacak.
Ben de şurada.
En sona Miray'la ben. Allah'ım lütfen bilemesin. Yeah! Kazandım. Yine gazlar şey oldu. Ama arkadaşlar yine kazandım. Hadi kapışalım bakalım kim alacak. Oğlum Edgar'la bile alıyordum seni ya. 18'liksin bir de. Arkadaşlar şimdi diğer bir ele geçiyoruz. Şimdi Miray'la Yasin oynayacak arkadaşlar. Miray bence boss olsun. Nasıl fikir?
Ah boss. Sonra kim boss olacak ben?
Ben arkadaşlar Miray'a yardım edeceğim. Çünkü o oyunu çok bilmiyor.
Girdim. Abi dur girmedim. Ay.
Tamam bir şey olmaz. Şimdi bütün kutuları Miray sen alacaksın. Aşağıda bak kutular var.
Tamam abi sen bana oyunu biraz öğret.
Arkadaşlar Miray benim kanalımda da videoları var. Daha çok bizim videolarımıza çıkmasını istiyorsanız kanala abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bu oyunu ben çok beğeniyorum yani. Çok güzel bir oyun.
Ama yükleyemiyor, oynayamıyor arkadaşlar.
Evet.
Sıra bir dakika hadi gel gel ben kutuları kırmaya başlarım.
Abi.
Evet Miray hep aynı şeyleri anlatma. Dur Miray ben seni oraya götüreyim, kutuları falan toplayayım arkadaşlar. Geri vereceğim ben Miray'a.
Evet çünkü arkadaşlar ben tam öyle toplayamıyorum.
Oyunu çok bilmiyor arkadaşlar. Yani zamanında oynadığı sonrasında bırak.
Abim bana öğretiyor iki de.
Yasin yapma.
Troll.
Başlayacağım trollüne.
Aa dur başlama saklanma görürüm.
Hadi saklamam ki.
Miray biraz susar mısın?
Zebz.
Arkadaşlar. Sonra Miray'la ben yapacağız. Sonra da videomuzu bitireceğiz. Minecraft videosu çektik arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Şu an yayınlanıyordur büyük bir ihtimalle.
Abi sonra da ben boss değilim. Sonra da ben yansıtan tablet.
Evet, sonra sen alacaksın. Ben tabletten oynayacağım. En sonunda bitireceğiz videoyu.
Evet.
Bu arada ben ölüyorum Yasin.
Ne?
Canım çok azaldı. Tamam hadi saklan. Çabuk saklan bak. Arkadaki şeyleri de kaplamasın.
Tamam. Ya bak bakma bakma bakma.
Hadi ver abi.
Ha Miray.
Ya bak.
Bak şimdi aksesuarı bir tane çalıya fırlatacaksın, tamam mı?
Miray bakma. Sırak söyleme.
Hadi Yasin çabuk saklan Yasin.
Tamam tamam saklarım saklarım.
Tamam Miray yere git. Ama bak bakmak yok, çok yaklaşmayacaksın.
Acaba nerede noktada?
Bak şöyle tutup çekeceksin ben. Bence burada. Yok arkadaşlar orada değilmiş.
Ya ha ha buradaydım.
Yasin çık. Dur Yasin. Ya vurma lan sasak.
Ya. Ya bana ne?
Oh.
Şimdi arkadaşlar saklandın mı?
Dur saklamadım.
Aa bak.
Bakmayın.
Miray bakmasın, ben bakayım.
Abi ver ver.
Ben bakayım ben. Saklan oğlum.
Ver ver ver.
Ya dur.
Lan nereye gidiyorsun? Arkadaşlar çok saçma olaylar oluyor. Hadi saklan saklan.
Ya Miray alsın ya. Bakıyor işte oradan.
Vallahi ben söylemeyeceğim.
Abi ver hadi ver. Tableti ver.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi ateş edeceğiz. Bu son şansın Miray. Attın attın atamadın. GG.
Buraya diyorum.
At. Ya Yasin oradaymışsın. Kaybettin. Öleceksin bana ne? Hile yaptın.
Tamam tamam.
Şimdi Miray'a ver tableti şimdi. Miray'la ben kapışacağız.
Hayır oğlum ben boss olmadım ki.
Ne?
Boss olacağım ben de.
Hayır öyle değil. Şimdi bitti.
Oğlum biz ikimiz boss oldu. Biz de boss olmadık.
Hayır hep Miray boss olacak. O yüzden Miray yine benim tabletim.
Abi ben boss olmak istemiyorum ya şimdi.
Arkadaşlar biraz tam masum mu olmak istiyorsun?
Evet masum ama şimdi ben ne karakter seçeceğim acaba?
Tamam. El Primo falan yok ha. Çok canı var onların.
Ben şunu istiyorum abi.
Tamam. Jesse mi?
Evet. Jessie.
Arkadaşlar biraz fazla bağırmış olabiliriz.
Evet yanlışlıkla bağırdım.
Çünkü bazen videoda olduğumuzu unutuyoruz. Bu son eli arkadaşlar.
Evet.
Daha çok böyle saklambaç tarzındaki haritaların videosunu gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun arkadaşlar.
La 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 la.
Mira bak kutuları sen almayacaksın, tamam mı? Sadece uzaktan vuracaksın, tek ben alacağım. Tamam, kır, orada bekleyecek onlar.
Tamam. Hadi.
Kır kır kır. Hadi Miray.
Canını azaltıyorum işte onları.
Azalt ama alma.
Zaten almayacağım.
Çok yaklaşmışsın Miray.
Veya Miray sen gidebilirsin artık ya, ben kendi başıma kırabilirim bunları.
Tamam.
Tamam git sen saklan bir yere. Ama bak arkadakiler yok. İlk öndekiler orayı çözdükten sonra.
Ha, sakladırsan bakma.
Tamam hadi saklan saklan. Çabuk saklan.
Bakma bakma.
Tamam.
Arkana dön.
Ya bakmıyorum, hadi git. Arkama bakınca hiçbir şey olmuyor.
Ya orası yok. İlk önce bura.
He.
Ya sen ne bağırıyorsun ya? Bir bağırma. Hadi hadi hızlı oynayın.
Abi bakıyorsun.
Ya bakmıyorum ma. Bütün yükleri aldım, hadi saklan. Arkadaşlar çıldırtacak beni.
Lan orası yok. Beni çıldırtma. Şuralar var.
Altta bir.
Ya hayır orası da yok. Sadece şuralar var ya.
Buralar yok Miray. Hadi çabuk öleceğim.
Saklandın mı?
Evet.
Allah'ım lütfen tutturayım. Yeah, bildim.
Doğru.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.